Sır. Benim de küçük sırlarım var dostlarım. Aklımla yüreğim arasında gidip gelen ve küçük bir odada küçük, zarif gözleriyle ruhumda gezinen, sarp kayalar ve ulu ağaçlar kadar derinden. Küçük sırlarım var dostlarım. Sizden uzak, en az sizinki kadar çıplak. Sırlarım, üstüme üstüme geliyor sırlarım. Bakmak ve yutkunmak istiyorum. Gözlerimi bulamıyorum. Sırlarıma sırtımı dönmek ve ağlamak istiyorum. Uzaklara, en uzaklara gitmek istiyorum ama yorgunum. Çok yorgunum. Ey yağmurların ve çiçeklerin ve yıldızların ve yuvasında uyuyan kuşların, sonsuzluğun ve kalbinde gizlenen suçların, sırların sırrına sahip olan Allah'ım, sana dönmek istiyorum. Benim de küçük sırlarım var dostlarım. Zarif, narin ve kırılgan. Sokağın başında gizlice beklemem ondandır. Dans eden hayatın labirentlerinde dolaşmam, uçuk bir macera peşinde kendisinden geçmiş ve kendisiyle yollarını ayıran ve hatta kendisini sönmüş bir ışığa mahkum eden. Akşam olup baş başa kalınca sırlarımla yüreğimdeki yılanı bulmak istiyorum, boğmak istiyorum. Sırlarıyla sırılsıklam kıvranan bedenimi yeni bir iklime kovmak istiyorum. Yüreğimdeki yılanı bulmak istiyorum. Boğmak istiyorum. Sana dönmek istiyorum Allah'ım. Sessizce bir köşede, ağlayınca paramparça içindekilerle çılgın ruhumda bir çiçek açıyor. Annem, canım annem, ne kadar uzaksa, ne kadar berraksa çocukluğum, oralara gitmek istiyorum yalın ayak. Oralara gitmek. Sırlarım, üstüme üstüme geliyor sırlarım. Akşam mı sabah mı boz bulanık akan, benim küçük sırlarım, içimi yakan, durmadan yakan. Sırlarım, üstüme üstüme geliyor sırlarım. Dönmek ve kalın bir kalemle silmek istiyorum. Yüreğimde yekinen yılanı boğmak istiyorum. Sisler arasında kaybolmuş annemi bulmak ve yeniden doğmak istiyorum. Ve yeniden doğmak istiyorum.